Selamünaleyküm kıymetli yay ve yükselen yay kardeşlerim. iki bin yirmi altı yılı astrolojik yorumunuza hoş geldiniz canlarım. E, yüreği keşifle dolu canım kardeşlerim. Bu iki bin yirmi altı gerçekten macera dolu geçecek. İnşallah çok da güzel geçecek. İyimserliğine iyimserlik, umuduna umut katılacak inşallah. E, ama son yıllar senin gibi iyimser, e, her düşüşte yeniden ayağa kalkabilen bir burça bile çok çok zorluklar getirdi. Çok zorladı seni. Umut ettiğin bazı şeyler çok ertelendi. Mesela bir şeyler olacakmış gibi oldu. Hep böyle son anda bir aksilik çıktı, olmadı. Güvendiğin insanlar hayal kırıklığını yarattı sana. Belki maddi alanlarda da çok büyük gelgitler yaşadın. İşte aile, ev sorumlulukların da arttı. Duygusal olarak iniş çıkış da çok yaşadın. Yani böyle bir dengemi oluşturamadın dedim. Son yıllarda ve özellikle iki bin yirmi beşte. Ve sen iç sesini çok dinleyen bir burçsun. Belki iç sesini bile dinleyemedin bu dönemde. Ama şimdi diyoruz iki bin yirmi altı yayın yeniden kendini kanat, kanıtladığı ve kanatlandığı, ki onun için kanatlanmak çok değerlidir. Özgürleştiği, kapıların açıldığı, kaderinin yeniden böyle şekillenebildiği çok çok güzel bir yıl olacak inşallah. Yükseliş yılı olacak inşallah, özgürleşme, hayatını düzeltme yılı, dengeni sağlama yılı olacak Rabbimin izniyle. Şimdi canım kardeşlerim, eğer bu tarz videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve aynı zamanda hype'larsanız beni çok mutlu edersiniz ve motive edersiniz. Rabbim tüm destekleriniz için sizden razı olsun. İnşallah çok teşekkür ederim. iki bin yirmi altıya o ruha çok çok yakışacak ve iki bin yirmi altıyı böyle değecek gerçekten güzel bir dua hazırladım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şifa olsun benim canlarıma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, bu duayı dinleyen yay ve yükselen yay kardeşime zihin açıklığı, yol açıklığı, kalp ferahlığı, güçlü sezgiler ve bereketli fırsatlar nasip eyle. O çok yüreklidir ama bu cesaretin ardında kimsenin bilmediği büyük kırgınlıklar taşır. Sen onun içindeki yükleri hafiflet, kalbine huzur indir. Ya Rabbim, iki bin yirmi altı yılında yay kardeşime yeni başlangıçlar, doğru insanlar, maddi ferahlıklar, ilham dolu yollar, çok güçlü fırsatlar, sevgi dolu ilişkiler, korunan bir kader nasip eyle. Onu tüm kem gözlerden, kıskançlıklardan, haksızlıklardan, görünmeyen tuzaklardan muhafaza eyle. Attığı her adımı kolaylaştır. Doğru kapıları aç. Yarına umutla uyanacağı bir yıl olsun inşallah. Amin, amin, amin.
Evet canım kardeşlerim, bakalım iki bin yirmi altıda neler olacak? En önemli gökyüzü hareketlerinden bahsetmek istiyorum. Gezegenlerin en önemli açılarından bahsetmek istiyorum. Şimdi yirmi altı Ocak iki bin yirmi altıda Neptün Koç burcuna giriyor. Senin beşinci evinde. on dört yılda bir gerçekten şimdi daha böyle dördüncü evde çok zorladı seni. beşinci evde çok daha iyi hissedeceksin. Ee, adeta böyle aşk hayatında daha farklı şeyler olacak yirmi altı Ocak itibariyle. Eğer bekar bir yay, yükselen yaysan gerçekten senin ruhuna uyan, senin esprilerine gülecek, seninle işte güzel planlar yapacak, seninle geçinmeye niyeti olan bir insanla tanışabilirsin, karşılaşabilirsin. Böyle bir arayış içindeysen o derin bağı kurmak istiyorsun ama o derin bağı bağımlılık asla. Bağımlılık asla, birbirimize bağımlıyız lafı asla yoktur yay ya da yükselen yayda. Bağlılık vardır. O bağlılığı senin gibi hayatı gören, senin gibi sadık ama aynı zamanda özgürlüğüne düşkün bir ruhla tar- e, kanış, e, tanışabilirsin. Ve aşkla çok güzel bir, yani e, birdenbire aşık olabilirsin sen, güzel bir aşk yaş- yaşanabilir. Sezgisel bir çekim var. Yani kafalarınızın çok uyum olduğu, hani belki dışarıdan görsen çok farklı dünyaların insanlarıymış gibi ama kafa yapınız ve hayata bakış açınız, o felsefenizin uyduğu insanlarla tanışabilirsin. Ve bu yaşın kaç olursa olsun, kaç yaşında bir bekar olursa olsun bu gerçekleşebilir canım benim. Ama Rabbim hepimize güzel insanlara ve çocuklarımıza güzel insanlarla, güzel kalpli, iyi insanlarla karşılaşmayı nasip etsin inşallah. Şimdi çocuk konuları da çok gündemde. Eğer mesela e, bir e, hamilelik durumu olabilir ya da eşin hamile olması olabilir. Aileye yeni bir çocuk katılabilir. Çocuklarla ilgili yeni başlangıçlar da olabilir. Yani mesela çocuğun vardır, onun bir e, çocuğu olur, torunun olur ya da çocuklarla ilgili yeni başlangıç. Yani çocuğun vardır, e, bir işe başlar, büyük çocukların varsa yetişkin bir işe başlar, bir önemli bir gelişme olur yirmi altı Ocak itibariyle. Ya da ya da mesela e, yaşı küçük olan çocukların varsa onların eğitimleriyle ilgili bir yol, bir haritası çizilir. Bazı şeyler olur, gelişmeler olur, sana iyi gelir. Düşünmeyeceğin, belki hani çocuğun o kadar başarılı olduğunu düşünmüyordun ama belki bir alanını bulur ve çocuk çok çok başarılı olabilir. Onun yeteneğini keşfedebilirsin. Böyle durumlarda ortaya çıkabilir. Şimdi creativity, yaratıcılık, yani e, yaratıcı şeyler, sanat, sosyal medya, tasarım, yazarlık, böyle tarz şeylerde çok böyle büyük patlamalar yaşayabilirsin. Hani güzel yazarsın, sosyal medyada tanınırsın. Yani mutluluk alanın birazcık düzeliyor. Hani depresif dönemin bitiyor Rabbimin izniyle, umutlar artıyor. Hani böyle bir Artık özellikle de şu anda mesela iki bin yirmi beşin son zamanlarında böyle giderek enerjinin bittiğini hissediyorsan, kendini gerçekten depresif hissediyorsan, tabii ki hani böyle şey anlamında söylüyoruz, tıbbi olarak depresifse mutlaka e, tıp doktorları, psikiyatristlere gitmeni rica ediyorum. Ama hani böyle kullanıyoruz ya gündelik hayatta, mutsuzum, depresifim falan diye kullanıyoruz. Hani o teşhis konulmadan o şekilde kullanırız ya. Öyle bir dönemdeysen umutların artıyor. Hayata karşı, hayata daha bağlı hissedeceksin kendini yirmi altı Ocak'tan itibariyle. Çünkü şey, yani böyle tattığın şeyleri, tadını böyle gözlerini kapatarak koklamak, hissetmek. Yani sanki her şeyi daha fazla hissetmeye çalışan bir yay, yükselen yay karşımızda canlarım. Çok güzel. Bu da hayata bağlılığın, şükretme hissinin artmasını da sağlıyor. Şimdi on dört Şubat tarihinde Satürn Koç burcuna geçiyor ve bu Satürn Koç burcuna geçmesiyle senin beşinci evini aydınlatıyor. Şimdi bu da yine böyle aşk hayatındır, çocuklarla ilgili bağlarındır, çocuklarla ilgili konularındır. Emek isteyen bir dönemdir, ciddiyettir. Mesela ilişkiyi ciddiye alma, evlilik konuşmaları yapılabilir. Hali hazırda bir ilişkin varsa yeni tanıştığın insanla ciddi ciddi adımlar atabilirsin. Hayatı birlikte kurma dönemidir. Artık mesela hayatımızı ya da bir evliliğin ya da işte bir birlikteliğin var. O insanla bir sonraki adıma e, ilerlemek istersen elini tutup ya da hani zaten evliyseniz hayatı birlikte kurmaya, mesela finansal planlar yaparsınız, dersiniz artık şöyle bizim iki tane, hani iki kişiyiz artık, uçağımızı hem pilotumuz var hem co-pilotumuz var, yardımcı pilotumuz var. Artık şu uçağımızı, hayat uçağımızı çok daha güzel yönetebiliriz diye kaç yıllık evli olursanız olun masanı, masaya oturup hayat planı yapabilirsiniz. Ve hani bir sürü şeylere ulaştınız belki, belki de hiçbir şeye ulaşamadınız ama e, birlikteliğinizin artık o uçuracağınız uçağın bir hedefi olmasını istiyorsunuz. Hedefsiz uçmak istemiyorsunuz bir birlikteliğiniz, evliliğiniz varsa da. Şimdi çocukların sorumlulukları da artabilir. Sorumluluklar getirir Satürn, ciddiyet getirir, disiplin getirir. Ve disipline ihtiyacı var bazen yayların. Çünkü bazen yay böyle ok yay e, çıkar gider yani. Hani yayı gerersin, okları yollar ve o, o bir istikamete gider. Ama işte bu disiplinli durum Satürn sana iyi gelecek inşallah. Ciddi bir şekilde başlarsın bir projedir, bir iş projesidir, bir mesela işinle ilgili bir şeydir, hayatına bir şeydir ve başarı getirirsin. Yani artık bu işe gerçek anlamda başlamalıyım diyebilirsin ciddi ciddi. Hani şu tarihte başlıyorum, şu tarihte bitiriyorum. Zaman aralığı bu. Artık uykusuz mu kalırım? Artık işte daha eğlenceme daha az zaman veririm. Artık paramı sadece buna mı veririm? Ama bu projeyi, bu işi halledeceğim diye artık kafanda olan şeyi halletmek istiyorsun.
Çocuklarının sorumlulukları artar diyebilirim. Sorumluluk, çocukların sorumlulukları ile ilgili. Çocuklarına daha çok, eğer çocukların varsa onlara daha çok konsantre olman gereken bir dönem başlıyor on dört Şubat itibariyle. Onların eğitimi, onların sağlığı, onların gelecek planları, hani e, yani bayağı bir yoğun bir iki bin yirmi altı geçireceksin ama bunları da hani artık hani eşim ilgilensin çocuğun bu şeyle olmayacak ya da işte ben tek başımayım, işte şununla ilgileneyim, o onu da hani birazcık daha çocuklarınla ilgili sorumluluklar artabilir. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Sonuçta onlara biz sorumluyuz. İnanın bana, yaşı kaç olursa olsun, yani yetişkin çocuğunuz olsa bile onun yine siz küçücük e, sanki böyle onlar küçükmüş gibi. Hani anne babalık yine hiçbir zaman bitmiyor canım kardeşlerim. Evet, şimdi onları da yine e, hani büyük çocuklarımız varsa onların da yani bir hayat düzenlemelerinde bir telefonda yavrum şu şekilde yap, kızım oğlum şu şekilde yapmalısın ya da işte eğer ihtiyacın varsa ben her zaman buradayım demeniz bile yeterli. Onlara çok çok iyi geleceksiniz. Çocuklarınızla ilgili sorumluluklarınız artabilir. Şimdi on yedi Şubat tarihinde, on yedi Şubat iki bin yirmi altıda güneş tutulmamız var ve bu yirmi sekiz derece Kova burcunda gerçekleşiyor. Son derecelerde çok önemli. Senin de üçüncü evinde gerçekleşiyor. İletişim alanında, eğitim alanında, kısa seyahatler, seyahatler alanında, sosyal medya alanında, yakın çevredeki insanlarla iletişimlerine, diyaloglarında. Şimdi bu güneş tutulmasına Kova burcunda yirmi sekiz derecesindeki güneş tutulmasına Uranüs karesi de eşlik ediyor. Şimdi Uranüs nedir? Uranüs anidir, şoktur, değişimdir, sürprizdir, ani fırsattır, ani haberdir, şok haberdir. Şimdi bunu nasıl mesela e, yorumlayabiliriz? Yakın çevrenin de aynı şekilde bir kardeşten haber gelebilir ama şok kullandığım zaman lütfen bunu ya, e, negatif olarak yorumlamayın. Değişim, sürpriz. E, mesela bir taşınma kararı duyabilirsin. Bir kardeşten haberi haber gelir. E, bir birisinden mesela taşınma kararı, e, birisi taşınma kararı e, alabilirsin hayatında. Kardeşin mesela der ki işte ben şuradan şuraya gideceğim ya da şu işi halledeceğim. Yepyeni bir iş fırsatı gelebilir, eğitim fırsatı gelebilir. Mesela şöyle dersin, sabah her şey çok böyle akıcı, yani her zamanki gibi akıyordu. Akşam hayatım değişti tamamen. Yani birazcık böyle on yedi Şubat Kova'nın yirmi sekiz derecesine gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte Uran, Uranüs karesinden dolayı da aynı zamanda böyle yepyeni e, değişimler olabilir hayatında. E, yeni bir eğitim de alabilirsin. Mesela hiç yaşına bakmadan e, dil öğrenebilirsin. E, bir, bir eğitim alırsın mesela içinde kalan bir şeyleri. Sosyal medyada da çok görünür olur bu zaman. Yani Uranüs e, karesiyle birlikte aniden mesela sosyal medyada çok böyle işte video yaparsan videoların çok izlenir, resimlerin çok beğenilir. Yani bir şeyler olur.
İnşallah bu dönemleri verimli kullanırsınız canım kardeşlerim. Ve sizin hani hayatınızı dolduracak, hayatınızı bir seviyeden başka bir seviyeye getirecek hem maddi hem manevi açıdan verimli bir şekilde kullanmak çok önemli. Zaman çünkü en önemlisi, elimizdeki tek tek kaynak diyebiliriz. Şimdi yirmi Şubat tarihinde Satürn ve Neptün kavuşumumuz var ve senin e, doğru aşkı, gerçek bir bağı arama ve bulma çalışmalarında güzel bir gün. Yanlış aşklar tamamen biter. Eğer bir birlikteliğin varsa, sana toksik bir birliktelikse, sana iyi gelmiyorsa bu tamamen bitebilir bu dönemde ve sadece gerçekler kalır. Hani bir gerçek olan şeyler kalır. Satürn, e, Neptün böyle hayaller, aynı zamanda duygular ama Satürn ciddiyet, disiplin getirir. Yani hani o aşkta bile ciddiyeti hissedersen, hani ya tam aşığız ya da yok. Ya tam böyle birbirimize uyuyoruz ya da yok, bu şekilde. Ve çocuk planlarını da kesinleştirebilir. Bazı mesela çocuk düşünürsün, başka bir çocuğum olsun diye istersin. Bu kavuşum şimdi çok ıı, sık olan bir kavuşum değildir. Gerçekten güzel bir işaret. Bunu güzel okuyalım, kullanalım. Şimdi üç Mart tarihinde canım kardeşlerim, üç Mart iki bin yirmi altıda ay tutulmamız var. on iki derece Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Senin onuncu evinde gerçekleşiyor. Kariyer alanında çok e, büyük dönüşümler yaşayabilirsin. İş değişikliği, departman değişikliği, bir işe başlama, bir farklı, çok farklı bir alanda da işe başlayabilirsin. E, müdür ve yönetici değişimi. Mesela şey de düşünürsün, yani o insanın hiçbir zaman gideceğini düşünmezdim. Bu, bu mesela bu görevde hep kalacağını düşünürdüm. Tamamen bütün e, iş arkadaşların değişebilir. Beklenmeyen bir başarı gelebilir hayatında. Mesela birdenbire hani başka çok farklı bir pozisyona gelebilirsin. İtibar kazanma, e, çevrende daha büyük bir e, görünürlüğün artar. Onun için uğraşmasan da. E, şöyle düşünebilirsin, yani hani yıllardır uğraştım ama e, çabam hiçbir zaman görünmeden şimdi göründü birdenbire. Yani çabam görünsün diye uğraşmadığım zamanda göründü diyebilirsin. yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıda Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Senin de, e, senin de yedinci evinde hareket ediyor. Ani mesela bu da büyük bir değişim. yedi yıl sürecek ve yedi yıl boyunca senin hayatını etkileyecek ortaklık fırsatları gelebilir. Bir işe kendi işini yapmak istiyorsan bu işle ilgili bir ortaklık fırsatı ya da ek gelir kazanmak istiyorsan o ek gelirle ilgili birisiyle ortak olabilirsin. Evlilik teklifi alabilirsin, evlilik teklif edebilirsin. Hayatındaki böyle bir ani bir ayrılık olabilir, ani bir ilişki başlangıcı olabilir. Uranüs burada farkındalık verir. yedi yıl boyunca senin ikizlere geçişiyle birlikte yedi yıl boyunca senin yedinci evini etkileyecek. Evet, ilişkilerle haşır neşir olacaksın. Çok fazla yeni insanlarla tanışabilirsin. Öyle bir dönem geçireceksin canım kardeşim. Şimdi otuz Haziran tarihinde otuz Haziran iki bin yirmi altıda Jüpiter Aslan Burcu'na geçiyor. Senin de dokuzuncu evinde. otuz Haziran'dan sonra daha farklı yurt dışı konuları, hukuki konular gündeminde. Hayat amacın da açılıyor, değişiyor, genişleme. Şimdi yayın en sevdiği alan nedir? Genişlemedir, ilerlemedir, maceradır. İsterseniz altmış beş yaşında bir yay olun, isterseniz on beş yaşında bir yay olun. Onların ortak alanları, onlar otururlar ve çok güzel konuşabilirler. Çünkü ikisi de maceradan bahseder. O bir kendi anılarındaki macerada, o bir hayat, hayal kurmaları, genişleme, ilerleme hep böyle vardır. Yurt dışı fırsatları olabilir. Eğitim, iş, taşınma. Eğitimde yükseliş olabilir. Yepyeni bir bölüm, sertifika, başarının ödülü, bir başarıdan kaynaklı bir ödül. Ödül. Mesela hukuki konularda da şanslar, ya şansın yaver gidebilir. Dava varsa lehine dönebilir. Hiç düşünmediğim bir dava bir anda böyle lehine dönebilir. İyi fırsatlar yakalarsın, sonuçlanır güzel bir şekilde. Hayat vizyonun netleşir. Nereye gidiyorum sorusuna daha net cevap verebilirsin. Mesela benim yolum buymuş, şimdi fark ettim, kendimi çok daha iyi hissediyorum diyebilirsin. Şimdi yirmi yedi Temmuz, evet yirmi yedi Temmuz on bir Aralık arasında Satürn retromuz var canım kardeşlerim. Tabii ki ne oluyor? Her zaman olduğu gibi eski aşklar dönüyor. Diyorlar seni çok özledim, aklıma geldin, rüyamda seni gördüm, işte, e, seni unutamıyorum, bunlar geliyor. Bu kez çözüm için artık onu kapatacağız. Ne diyorum ben her zaman? E, retro ile gelen retro ile gider, hiçbir zaman onlara siz zaten kendiniz bilirsiniz ama çok da fazla dikkate almamak lazım. Çocuk konuların tekrar gündeme gelebilir. Mesela çocukların eğitimiyle, sağlığıyla, özel eğitimiyle, okul seçimiyle ilgili konular, yarım kalmış şeyler yeniden tamamlanabilir bu dönemde. Şimdi on iki Ağustos iki bin yirmi altı tarihinde Aslan Burcu'nun yirmi derecesinde bir güneş tutulmamız var. Şimdi çok önemli. Yay Burcu için çok çok önemli bir alan. dokuzuncu evde gerçekleşiyor, yurt dışı alanları. Yani yurt dışına gidecek büyük bir ihtimalle Yay Burcu ya da bununla ilgili bir vize başvurun olabilir. Buna bir eğitim almak istersen ya da hani taşınmasan bile orada hani gitmek istediğin bir ülke varsa onun için paranı biriktirirsin, halledersin, vizeni alırsın ve gidersin. Eğitim kabulü olabilir bir konuda. Mesela kariyer fırsatları gelebilir ya da kendi mesela ailenizde birisinin çocuğunuzla ilgili bir kariyer fırsatları gelebilir. Bu tutulma yayı hayatını böyle çok uzun süre etkileyecek, gerçekten önemli. yirmi sekiz Ağustos tarihinde, yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi altıda Balık burcunun beş derecesinde ay tutulması var. Ev, aile alanında, yuva alanında ev alımı satımı olabilir. Taşınma durumları olabilir. Aile içi konuların böyle mesela çözülmeyen bazı konular vardı uzun süredir içinde olan ve sürekli konuşulan ama bir çözüm getirilemeyen bazı konular varsa bunlarla ilgili çözümler ortaya çıkabilir.
Şimdi canım kardeşim, üç Ekim on beş Kasım arasında da Venüs Retromuz var. Evet, Venüs Retrosu ile birlikte sosyal çevrende ilgili hani kendi alanından uzaklaştırdığın bazı eski dostlarla barışlar, yani bir eski bir arkadaşınla barış, yeniden hayatına girişler olabilir. Sosyal çevrede temizlenme de oluyor. Yani çok çok seçici bir yay, yükselen yay var. Normalde yükselen ve yaylar ve yaylar, yani herkesi dost kabul eden, insanlarla insanları olduğu gibi kabul eden, kabullenici ve çevresi çok geniş insanlardır. Hani çok aşırı seçiciler midir? Değillerdir ama bu iki bin yirmi altının özellikle sonlarına doğru çok daha seçici olacaklar. Çünkü zamanın ne kadar değerli olduğunu anlayacaklar. Ee, birazcık daha ciddileşecekler Satürn etkisiyle de. Topluluk içinde daha çok tanınacaklar, daha çok sosyal çevrelerini ona göre düzenleyecekler. Yani benim sosyal çevrem bana bir şeyler katmalı. Ben böyle basit muhabbetleri artık ta- taşıyamıyorum diyen bir yay, yükselen yay var canım kardeşlerim. Evet, gerçekten yoğun bir yıl olacak iki bin yirmi altı. Senin için böyle biraz uçuş yılı olacak. Ok gibi böyle uçacaksın. Tam yayın karakterine uygun. Özgürleşeceksin, disiplinli hale geleceksin. Doğru insanlarla inşallah karşılaşacaksın. Aşkın şifalanacak. Aşk alanında güzel durumlar var. Evlenebilirsin, çocuğun da olabilir bu dönemde. Kariyerin de inşallah çok daha iyi parlayacak. Evet, cesur ol demiyorum çünkü sen zaten cesursun. Kendine lütfen dikkat et ve zamanın kıymetini çok çok iyi bil. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istersen kanalıma abone olup beğeni yaparsan ve aynı zamanda videolarımı hype'larsan, arkadaşlarına paylaşırsan beni çok çok mutlu edersin ve motive edersin. Kendine çok iyi bak, selametle kal, hoşça kal.